Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Farah Yurdözü. Sizlerden gelen şahsen yaşadığınız UFO'lar, dünya dışı varlıklarla yakın karşılaşmalar, paranormal ve metafizik deneyimlerinizi kanalımda okuyorum, yorumluyorum, sorularınızı cevaplıyorum ve genel olarak şimdiye kadar kimseyle paylaşamadığınız, hatta yaşadıklarınızdan emin olamadığınız ama bazen de yaşadıklarınızdan sonra fizik kanıtlarla uyandığınız pek çok paranormal deneyiminiz var. İşte ben de kanalımda bunlara yer veriyorum ve asla yalnız olmadığınızı ve bu deneyimleri gerçekten yaşadığınızı, bunların herhangi bir varsayım, herhangi bir hayal ya da herhangi bir uydurmaca olmadığını sizlere ifade etmeye çalışıyorum. Bugün bu videoda paylaşacağım olay çok ilginç bir UFO ile yakın karşılaşma. Bir kaçırılma mıdır ondan emin değilim ama bir UFO ile çok yakın bir karşılaşma olduğunu şimdiden söylemek istiyorum. Hem de nerede? Çok ünlü Salda Gölü'nde. Evet, bana bu mesajı ileten arkadaşımız beyefendi bir rumuz kullanmış ve kendisine Lake Boy 91 rumuzunu vermiş. Lake Boy 91. Diyor ki, merhaba, öncelikle İsimsiz Sırlar Kulübü'nü kurarak bizlere hem güvenilir bir sırdaş olduğunuz hem de tanıklıklarımıza net bir bakış sağladığınız için teşekkür ederim. Tabii ki bu resmi bir kulüp değil, İsimsiz Sırlar Kulübü adını verdim. Çünkü sizlerin adınızı, kimlik bilgilerinizi açıklamadan gizli tutarak sır olarak sakladığınız, yaşadığınız deneyimleri, aslında belki de bazıları bilimsel deneyimler, bunları paylaşıyorum. Ve diyor ki, size bir UFO gözlemimden bahsetmek istiyorum. İnsan böyle bir gözlemi aktarırken ister istemez birbiriyle bağlantılı sayılabilecek birçok olaydan da bahsetme, bu yolda da bir sıralamaya gitmeye gerek duyuyor. Ancak aktaracaklarımın kurmaca bir hikayeye benzemesini istemediğimden burada UFO tanıklığımı ve ilgili saydığım kimi olayları maddeler halinde vermeyi uygun buluyorum. Salda 91. Salda Gölü'nde eskiden bir izci kampı vardı. İldeki birçok kişi çocukluğunda en az bir yazını o kampta geçirir, evine beraberinde birçok güzel anıyla dönerdi. 1991 yazında 12 yaşındayken ben de o izci kampına gittim ve Salda Gölü'nde izci arkadaşlarla toplu bir tanıklık yaşadım. Toplu bir UFO gözlemi yaşamış.
Temmuz ayıydı sanırım. Kamp saat yatış saatinden biraz daha erkendi. 21-22 arası olmalı. Çadırlar arasında arkadaşlarla sohbet ediyorduk. Derken bir izci koşarak yanımıza geldi ve sahilde çok ilginç bir şey gördüklerini söyleyerek bizi peşine takarak koştu. Sahile inip de başımızı kaldırdığımızda gökyüzünde yıldızların arasında yıldızlardan daha parlak hareketli bir cisim gördük. Bu parlak cisim manevra yaparak ilerliyor. O yıllarda üzerimizden uçak geçtiğini bile görmeyen bizler cisme hayretle bakıyorduk. Sonra bu cisim sanki bizim ona baktığımızı fark etmiş gibi aniden durakladı. Ve düz bir hat izleyerek tarifsiz bir hızla alçalıp büyük bir UFO halinde gölün 20 metre kadar üstünde, bizden de yaklaşık 20 metre kadar uzakta bizim sağ tarafımızda kalıyordu. Sanki havada asılı kalmışçasına durdu. Yani göl üzerinde önce parlak bir ışık dikkatlerini çekiyor. Bunun bir nesne, bir cisim olduğunu fark ediyorlar ve gözlem çok hızlı gelişiyor. Cisim birdenbire yaklaşarak, alçalarak kendini açıkça gösteriyor ve karşılarında bir UFO var. Hem de yerden 20 metre kadar yüksekte ve 20 metre kadar da yakınlıkta. Oldukça yakın. Oldukça yakın bir gözlem bu. Ya hareket etmiyor ya da kendi etrafında öyle hızlı dönüyordu ki hareketini algılayamıyorduk. Pencereleri vardı fakat bu pencereler tek, boylu boyunca tek parça gibi duruyordu ve içeride kimse görünmüyordu. Yani pencerelerini görebilecek kadar net bir gözlem yapmışlar. UFO'nun altı üstünden daha aydınlıktı ve bir süre sonra alt kısmından gölün yüzeyine doğru sanki bir suyun ağır çekimde dalgalanarak akışına benzer biçimde ışık dalgası bıraktı ya da çekti. Çocuk bakışımı bugünkü bakışımla yorumlamak anımın aslını değiştirir diye güncel yorumumu katmamaya gayret ediyorum. Toplu tanıklığımız birkaç dakika sürdü. Tam bir süre vermem zor. Ama bir süre vermem gerekirse ortalama 2 dakika diyebilirim. Aslında 2 dakika böyle bir yakın UFO gözlemi için çok uzun bir süre. Çünkü biliyorsunuz UFO gözlemleri saniyelerle olup biten meseleler. İşte bu nedenle net fotoğraf veya video almak çok zor oluyor. Çünkü siz zaten makinenize uzanana kadar o cisim uzaklaşmış gitmiş oluyor.
2 dakika hakikaten çok uzun bir süre. Fakat tabii 1991 yılında cep telefonları, video kameralar, akıllı telefonlar olmadığından görüntü almak da sanıyorum imkansızdı ya da fotoğraf makineleri olmadığından, yani yanlarında yoktu en azından fotoğraf makineleri. O nedenle maalesef elimizde bu görsel, bu tanıklığa ait bir görsel malzeme yok. Nihayetinde bu koca makine geldiği gibi hızla yükseldi ve gözden kayboldu. Bizi sahile çağıran izciler 2-3 kişi olsa, biz de orada sohbet eden 3-4 kişi olsak bu olaya en az 6-7 kişi tanıklık ettik. Tabii 6-7 kişinin tanıklığı da çok önemli bence. Acaba tabii bu tanıklar o zaman izci, öğrenci olan genç arkadaşlarımız hala bu olayı hatırlıyorlar mı? Ya da eğer ki hatırlayıp da kanalımızı izliyorlarsa bize ulaşmak isterler mi? Ben doğrusu onlarla da görüşmeyi ve o gözlemden neler hatırladıklarını kendilerine sormayı çok isterim. Yatış saati geldiği için yapılan uyarılar üzerine herkes kendi çadırına döndü ve ne o olayın üstüne ne de ertesi gün ve günlerde diğer tanık izcilerden biri bile bu konuyu açıp ne değildir, nedir diye konuşmadı. Evet, bazen böyle oluyor, insanlar bir yakın gözlem yaptıktan sonra sanıyorum biraz şok yaşıyorlar ve gördükleri olay hakkında konuşmayı istemiyorlar. Tabii şimdi burada 2 dakikalık bir gözlemden söz ediyoruz ama acaba bir kayıp zaman dilimi var mıydı? Acaba bu arkadaşlarımız UFO'yu sadece uzaktan mı gözlemlediler? Genelde şehir dışından uzakta, kırsal alanda ve genelde de göl kenarlarında yapılan bu gözlemlerde sanıyorum UFO'lar sadece yere yaklaşıp insanlara kendilerini göstermekten daha fazlasını yapıyorlar. Ve pek çok defa tanıklar UFO'yu sadece uzaktan gördüklerini sanıyorlar ama daha sonra bazı belirtiler ortaya çıkıyor ve bir kaçırılma, bir yakın temas olduğu anlaşılıyor. Nasıl anlaşılıyor? Zamanla anılar bazen rüya şeklinde, bazen de normal bilinçle anılar geri gelmeye başlıyor. Kişi eğer vücudunda bazı izler bulursa bundan şüphelenebiliyor ya da kıyafetlerinde bazı değişiklikler olursa bundan şüpheleniyor. Mesela çok net bir şey var, bir işaret var. Uzaylılar tarafından, UFO'lar tarafından kaçırılan insanlar o sürenin ne kadar olduğunu hatırlamıyorlar zaten. Aradan işte 5 saat geçebilir ama onu 15 dakika gibi algılayabilir. Fakat geri geldiklerinde kıyafetlerinin yanlış giydirildiğini, ters giydirildiğini görüyorlar. Ya da eğer iki kişi kaçırıldıysa iki kişinin kıyafetleri birbirine giydirilmiş olarak, yanlış giydirilmiş olarak geri getiriliyorlar. İşte o zaman bazı şüpheler başlıyor. Acaba bu sadece bir gözlem değil miydi, bundan daha fazlası oldu mu diye. Sonrasında eğer imkan varsa Hipnozla regresyon çalışması yapılırsa, yapılabilirse yaşanılan ana geri dönülüyor. Ve tabii burada çok önemli, hipnozu da bu işte yetkili, deneyimli ve bu uygulamayı yapmaya tıbben yetkisi olan birinin yapması lazım. Hipnozla regresyon çalışmasında anılar hatırlanmıyor. Anıların hatırlanmasının ötesinde o ana geri gidiliyor. Eğer ki böyle bir çalışma yapılabilirse, mesela bu Lake Boy 91 rumuzlu arkadaşımızın anlattığı gözlemde sanıyorum hatırladığından çok daha fazla şeylere geri dönülebilir. Evet, ertesi gün kimse konuşmamış. O zamanki aklımla sandım ki ertesi gün bütün gazeteler bu haberi yazacak. Ailem gazeteyi açtığında Salda Gölü'nde UFO haberini okuyacak. Nerede? Değil gazetede, kampta bile bu konu gündem olmadı. Sanki her gün rastlanan olağan bir olaya tanıklık etmiştik de dostum biz UFO gördük bilmem farkında mısın diyecek olsam ne var yani bunda diye karşılık vereceklermiş gibiydi. Eğer tek başıma böyle bir olaya tanıklık etmiş olsaydım sonrasında yakınlarımın hayal görmüş olabileceğim konusundaki yorumlarına inanır ve bugüne kadar üzerinde durmazdım. Ama hayır, gördüğümüz şey asla ama asla bir hayalden ibaret değildi. Zaten UFO gözlemi yapanların ortak bir cümlesi vardır. Ben ne gördüğümü biliyorum. Ve arkadaşımız devam ediyor. Salda'dan önce. O tanıklığın öncesinde söz konusu vakayla ilgili sayabileceğim bazı olaylara değinmek istiyorum. Rahmetli babam siyasetçiydi. Neredeyse her yıl milletvekili seçimlerine aday olarak oy peşinde köyünden kasabasına köşe bucak dolaşır, kimi zaman beni de yanında götürürdü. Salda Gölü'nün yer aldığı Yeşilova'ya bir gidişimizde bir köylü buna benzer bir olay anlatmıştı. Ona göre hangi köylüye sorsan aynısını anlatırdı. UFO'lar gölü sık sık ziyarete geliyor ve gölden su çekiyordu. Babamların belki umursamayıp belki gülüp geçtikleri bu hikaye benim çok ilgimi çekmişti. Bilim kurgu filmlerine, özellikle de UFO'lar hakkındakilere bayılırdım. Mars İstilası, ET., Piller Dahil Değildir gibi filmleri video dükkanından kim bilir kaç kere kiralayıp defalarca izlemiştim. Evet, video kaset kiraladığımız dönemlerde ya da televizyondan kayıt yaptığımız dönemlerde benim de hala sakladığım çok geniş bir video kaset koleksiyonum var. Ve bu filmde hala koleksiyonumda duruyor, piller dahil değil. Aslında bir komedi filmidir. Sanıyorum <laughs> arkadaşımız o yaşta yaşı gereği komediyle anlatılan bu UFO'larla yakın karşılaşma filminden herhalde oldukça mutlu olmuştu.
Evet. Ama UFO'lar hakkındaki düşüncelerim kurmacanın bizlere dayattığı sınırlı gerçeklerden ibaretti. Ve ben bu konudaki alternatif bakışları zamanla öğrendim. Herkes için öyle oldu. Yani ilk önce zaten ülkemizde yeterli yayın organının olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Yeterli ve objektif, yani tarafsız bir görüşü yansıtan yayınların olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. O nedenle ne okursanız onu gerçek olarak kabul ettiniz veya ne görürseniz ona inandınız. Onun dışında bir şeye inanmanız veya daha farklı düşünmeniz kolay olmazdı. UFO'ların gölden su çekmesi su ihtiyacından değil, sudaki kimi minerallerinden, özellikle UFO'ların yakıt sisteminde kullanılan magnezyum gibi metallerden ötürüydü. Ne var ki onların gölü ziyareti sadece yakıt ihtiyacından olamazdı. Salda Gölü bir benzin istasyonundan daha önemli olmalıydı. O UFO neden biz izciler ona baktığımızda sanki bize daha yakından görünmek ya da bizi daha yakından görmek ister gibi hemen yakınımıza kadar inmiş ve bir süre orada kalarak böylesi bir tanıklığa imkan tanımıştı. Şimdi zaten asıl mesele de burada. Neden o kadar çok yaklaştı? Ve 2 dakika gibi bir süre neden kaldı? Ve işte acaba o 2 dakika gerçekten 2 dakika mıydı? Sadece uzaktan bakıp gitti mi? Salda'dan sonra, Salda'daki UFO tanıklığımıza kadar inançsız bir çocuktum. Bir yaratıcıya inanan herkesten daha üstündüm. Ama bu tanıklık sonrasında sürekli bir gerçek arayışında oldum. Kutsal sayılan kitapları ve dinler üzerine yazılmış nicesini okudum ve sonunda en doğru bulduğum bir inancı benimseyip uzunca bir süre gerekli eğitimi aldıktan sonra o dinin bir mensubu oldum. Evet, genelde UFO gözlemi yaşayan pek çok kişinin hayatı derin anlamda etkileniyor. İnanç anlamında etkileniyor. Yaşama bakış anlamında etkileniyor. Ki ben her zaman için UFO'ların bir inanmak değil bir bilmek meselesi olduğunu vurguluyorum. Bu bir teknolojidir. Aslında bir inançla ilgisi yoktur. Tabii ki UFO gerçeğinin hiçbir dini inançla, hiçbir dini öğretiyle ilgisi yoktur. Bir teknolojidir, bir bilimdir, evrensel bir bilimdir. Ama yine de bizim alışık olmadığımız, her gün karşımızda görmediğimiz muhteşem bir uzay aracı birdenbire ortaya çıktığında bundan etkilenmemek mümkün değil.
Şöyle oluyor, özellikle hayatı sorgulayan, evreni sorgulayan insanlar için, merakı olan insanlar için farklı bir gerçeklik, farklı bir boyuttan gelen bir ziyaretçi, farklı bir teknoloji. Bunu sorguluyorsunuz. İşte onu gördüğünüz zaman, onu sorguladığınız zaman zaten kendi bilincinizi de sorguluyorsunuz. Ve hayatınızda ne eksikse onu tamamlamaya çalışıyorsunuz. Yani burada bence UFO gözlemi bir aracı, bir katalizör, bir şeyi tetikliyor. Ama hiçbir zaman ve hiçbir zaman UFO'ların bir inanç meselesi olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve ne yazık ki dünyanın pek çok ülkesinde UFO kültleri var. Bunlarla ilgili aslında ayrı bir sohbet yapmamız lazım. UFO kültleri var. Ve UFO meselesini bir kutsallaştırma eğilimi var. Bence yanlış. Hiçbir uçak ya da hiçbir helikopter kutsal sayılmayacağı gibi bir UFO da kutsal sayılmayacaktır. Elbette ki uzay teknolojisinden çok etkileniyoruz ve uzay teknolojisine hayranlık duyuyoruz. Ama bu hayranlık bilim çerçevesinde olmalıdır, inanç çerçevesinde değil. Evet, böylece arkadaşımız diyor ki, sonunda şifa bulmuş bir hasta gibi bu tedavi yöntemine sıkı sıkı tutundum. O tanıklığın ardından yaşadığım ve o tanıklıkla bir şekilde bağlantı kurduğum paranormal sayılabilecek kimi olayları da böylelikle gündemimden çıkarmış oldum. Bunları ne size ne başkasına yol gösterme iddiasıyla yazmıyorum elbet. Kendi tanıklığım beni nereden alıp nereye götürdü? Acizane bunu paylaşmak istedim sadece. Herkesin bir tanıklığı olduğu gibi bu tanıklık üzerine geçirdiği değişimler, izlediği yollar, vardığı hedefler de ayrı ayrı demek istedim. Dilerim zaman ayırıp okuduğunuza ve üzerinde düşündüğünüze değmiştir. Tüm saygı ve sevgilerimle. Elbette ki çok değerli bir tanıklık ve paylaşımınız için çok teşekkür ediyorum Lake Boy 91. Ve tekrarlıyorum, herkesin paylaşımı, herkesin bana gönderdiği mesajlar son derece değerli ve önemli. Çünkü sizler tek başınıza yalnız olduğunuzu zannediyorsunuz bu yaşadığınız deneyimlerde. Oysa ki pek çok kişi sizinle bazen birebir aynı deneyimleri yaşıyor, bazen de çok benzerlerini. O nedenle paylaşımlar, yorumlar bence sizlere biraz da olsa bir rahat nefes aldıracaktır umarım. Şimdi Salda Gölü.
Salda Gölü ilginç. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde basında Salda Gölü ile ilgili ve NASA ile ilgili bazı açıklamalar çıktı. Şimdi bu basında yer alan haberlerden birini size okumak istiyorum. Siz de zaten önceki günlerdeki haberleri araştırıp bunları bulabilirsiniz. Kısaca şöyle bir haber var. Diyor ki, Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, Mars'taki Jezero krateri ile Burdur'daki Salda Gölü'nün benzer bir mineral oluşumu ve jeolojik yapıya sahip olduğunu açıkladı. NASA, Atlas 5 roketiyle dün Mars'a gönderilen Perseverance, Sebat adlı keşif aracının fırlatılışından önce projede görev alan bazı araştırmacıların Salda Gölü'nde incelemeler yaptığını duyurdu. NASA, Twitter'dan Perseverance'ın inceleme yapacağı kurumuş krater gölü ile Salda Gölü'nün yan yana fotoğraflarını yayınladı. Mesajda aralarında dünyalar olsa da Türkiye'deki Salda Gölü ve Jezero krateri jeolojik benzerliklere sahip. Araştırmacılar Mars yolculuğundan önce hazırlık için bölgede saha çalışması bile yaptı denildi. Ve sanıyorum 1991 yılında UFO'lar da bölgede saha çalışması yapmışlar. Ve hatta Lake Boy 91'in babasıyla birlikte gittiği gezide köylüden dinledikleri gibi UFO'lar Salda Gölü'nde hep saha çalışması yapmışlar. NASA'nın internet sitesinde Salda Gölü'nde İstanbul Teknik Üniversitesi ile işbirliği halinde yapılan incelemelere ilişkin bilgiler verildi. Kraterin kıyısındaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Perseverance ekibinde yer alan Purdue Üniversitesi öğretim üyelerinden gezegen bilimci Horgan, Salda Gölü'nü ziyaret etmenin en güzel yanlarından biri size Jezero Gölü'nün kıyısında olmanın nasıl bir his olduğu konusunda fikir vermesi dedi. Evet, demek ki Salda Gölü'ne bir gezi şart oldu arkadaşlar. Eğer şansınız varsa belki orada saha çalışması yapan bir veya birkaç UFO'yu da bizler de görebiliriz. Evet, Lakeboy 91 çok teşekkür ediyorum paylaşımınız için ve arkadaşlar İsimsiz Sırlar Kulübü üyeleri, takipçileri sizlere de desteklerinizden ve katılımınızdan ötürü çok teşekkür ediyorum. Her zaman için bu katılımların Türk ufoloji tarihine ve Türk ruhçuluk tarihine çok büyük bir faydasının diyemeyeceğim artık, çok büyük bir yapılanmasını sağlayacağından emin olabilirsiniz. Bana ulaşmak için farahyurduzuistanbul@gmail.com mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın.